Harun'un da var hani belki olur dar.
Düz renk istemiyorum.
Mor ve Ötesi'nde stil danışmanlığı yapıyorum. Adım Sema Tombaz. Ee, ilk albümü dinlediğim zaman Dünya Yalan Söylüyor e, albümünde bir şeye karşı bir duruşları vardı. Ee, ve bunu kıyafetine yansıtmak istedim. Giydikleri kıyafetleri, saçları, e, yani onları tamamen değiştirmek değil. Fakat bir şeye karşı durduklarını, çünkü dünya yalan söylüyor derken yalan söyleyen bir insanın önünde durmak gibi bir şey aslında bu. Sözleri çok güzel, çok anlamlı sözleri olan bir albüm.
Harun, Kerem gelin, size bir şeyler anlatmam gerekiyor çünkü.
Tamam. Gelmek üzereyim abi. Şurada.
Şimdi burada iki buçuk karelik bir senkron çekeceğim.
Şimdi burada abi üç kopya aynısı.
İki buçuk kare ne demektir? Sizin hareketlerinizin on kat hızlısı olacak görüntüde. Siz burada yaptığınız hareketler on kat hızlanacak. Eğer siz kafanızı normalde böyle yapıyorsanız o kafa böyle olacak. Tut olacak, böyle dönecek. Kerem'e koşabileceği kadar bir line atsınlar şurada şöyle.
Aslında buradan ben kendi yolumu kendim çizebilirim sanırım.
Ha? Evet ya.
Şu ikinci aralıktan yani şöyle girsem şuraya kadar gitsem oluyor mu?
Koş bakalım. Kesmeyelim mi? Tamam, çıktı zaten.
Sevda Çiçeği'nin çekirdeklerinden sebepleniyoruz biz de.
Dekoru yemeyin. Kamera kayıt.
Ben Kerem Özyeğen, Mor ve Ötesi'nde gitar çalıyorum. Ee, her şeyden önce Murat Küçük'le e, çalışıyoruz ki kendisi çok güvendiğimiz ve takdir ettiğimiz bir yönetmen. Ee, onun kafasında belirlediği bir konsepti ve fikri uyguluyoruz. Ee, birkaç tane e, belki ilk defa denenecek Türkiye'de şey var. Ee, hani bu konuda heyecanlıyız. Çok fazla teknik detaya girmek istemiyorum. Bu benim işim değil zaten. Ama ben de sonucu merakla bekliyorum.
Ben Burak Mor ve Ötesi'nden. Şu an eee Sevda Çiçeği'nin klibini çekiyoruz. Çatalca yakınlarındayız. Eee, Sevda Çiçeği'nin albümümüze girmesi aslında bizim için de biraz sürpriz oldu. Çünkü ilk etapta eee, bir cover şarkı yapmak aklımızda yoktu doğrusu. Gitaristimiz Kerem Özyeğin'in eee, bir önerisiyle geldi ve çok kolay bir şekilde çıktı.
Sevda Çiçeği'ni klip şarkısı olarak seçmemizin sebebi de aslında hem birazcık mevsimle ilgili, yani yazın e, vizyona girecek olan bir video ve dinamik bir şarkıya, biraz hareketli bir şarkıya e, bir klip çekmenin daha uygun olacağını düşündük.
kırk kare. Fırla. Kestik. Kestik.
Sessiz sedasız açardım gecelerde kimse.
Evde temizlik, işte temizlik. <clears throat> Gitara iyi bak, o da sana iyi baksın kardeşim.
Bu klip benim için gerçekten e, keyifli oluyor. E, çünkü yönetmenimiz Murat Küçük bu projede çok ilginç, benim için ilginç ve e, kafa karıştırıcı teknikler uyguluyor. E, çok düşük kareler, çok yüksek kareler, e, değişik shutter seçenekleri. E, sonunda elimde kalem kağıtla dolaşır hale geldim e, hesapları yapabilmek için. Ger- Murat'a gerçekten ayak uydurmak oldukça zor.
üç, iki, bir.
E- Eğilin abi, ışıkların önünde durmayın.
Playback.
Şöyle geri çekil.
Sessiz sedasız açardım gecelerde. Kimse bilemez, göremez kuytularda. Seni koklar yalnızlığım, seni arar, seni sorar sevda çiçeği.
Tamam.